Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesap çalma oyunu oynuyoruz. Evet. Yani şimdi şaka yapıyorum tabii ki de öyle bir şey yok. <sighs> Benim hesabımı kim çaldı? Allah rızası için hesabımı geri verin. Allah rızası için. Neyse, benim karakterim de güzel. Adımı değiştirdim ve şifreyi çok sert koydum. Önceki şifrenin ne olduğunu merak ediyorsanız söyleyeyim. Belki bir hacker onun hesabını gelip çaldı hesabı çalarsanız. 1 2 3 3 2 1. Evet, salladım bayağı. Öyle bir salladı ki. Çok kolay bir şifre koymuştum ama ben Robux yatırmayı düşünüyordum. Yani oyuna para yatırmayı düşünüyordum ama iyi ki yatırmamışım. Yoksa annemden mükemmel bir Osmanlı tokatı yerdim. Babamdan da kemer yerdim artık. Ne yapardık? Şuradan çıkarabilirsem. Hadi. Evet, çıktı. Köprüden geçelim. Burada oyun gayet güzel dizayn edilmiş. Uhu. Biraz izleyeceğim ya. Sıkıldım. İzleyelim. Ama oyun bitmiş. Factory almak istiyorum. Factory istiyordum. Factory. Her neyse. Hadi bakalım ne alıyorum? Şerifler. Allah kahretsin. Herkesten korkuyorum şu an. Kaçmakla uğraşıyorum. Maşallah çok iyi kaçıyorum maşallah. Her yerde biri var. Neyse. <laughs> Tamamdır, tek de çıktı. Kim öldü? Hangi rahmetli öldü? Kaç kişi öldü? Aha, Şerif. Abi. Abi. Ben sizi isteyeceğim. Böyle oynayarak. Abone olmayı bekliyorum. Abone olabilir misiniz? O kadar uğraşıyorum. Lütfen abone olun. Arkada kıyamet kopuyor ama benim umurumda ne? Ben burada dans ediyorum. Hatta halay da çekerim. Merhaba. Aa. Merhaba. İyi. Başka bir şey yok mu ki? Her neyse. Abone olduysanız bir devam ediyoruz. Neyse, bunları toplayayım abi ben. Ya ben şerif olmam lazım. Şu ana kadar havaya uçurmuştum ya. Uhu. Biraz toplayayım bunları. Umarım kovalarım ben. Ben daha fazla kaşınmadan en iyisi çekeyim buraya.
Koş koş koş. Çık. Ben ölümden döndüm galiba. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Neyse bakalım. Hadi lütfen bana şerif ver. Şerif. Adam. Belası. Şunu üstte çıkayım. Daha güzel. Oturabilir miyim şuraya? Kenara oturmak istiyorum da. Evet. Evet. Ben bayağı sıkıldım ya. Şerif olmak istiyorum. Silahla milleti havaya uçurmak istiyorum. Katili ortaya kaldırmak istiyorum. Yok etmek istiyorum. Merhaba. Abi. Abi sen uykun mu geldi abi? Abiciğim sen niye burada yatıyorsun ya? Burada bir sürü oda var. Niye burada yatıyorsun? Biraz yamuk yattın galiba. Neyse üstüne yorganı dökeyim bari. Hı. Her neyse gidelim bakalım. Dışarıda herkes uyuyor. Tutacak ne iş? Saygılar abi. Saygılar. Kaç, kaç, kaç. Neyse ben en iyisi gideyim yoksa belki hiç iyi şeyler olmayacak. Evet, bunları toplayalım. En güzeli topları toplayalım. Bütün yaparım. Topları toplarım. Basketbol top gibi yani. Top. Top, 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 top. Top, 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 top. Burası ne? Oo, burada kaynıyor toplar. Oo, bedava, beleş. Burası ne? Savaş. Ne demek istiyorsun abi? Dondurma. Teşekkürler. Başka neler varmış? Tamam şuraya git. Para birimi al. Ya bu oyunu Roblox yatıracağım ama ölürüm daha iyi. Buraya başlar. Bura. Çok da yaramıyor bunlar. Neyse toplamaya devam. Topla topla topla. Bedava. Bunları bulamayanlar da var. Her neyse. Umarım ben saiz topları doldu. Ama abi saiz topları. Burada dışarıda top toplama sesleri geliyor. Neyse dışarı çıkayım bir. Al. Al.
Çanakkale. Nam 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 nam. İçinde nam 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 nam. Vurdular beni. Evet, ben biraz etrafı gezeceğim. Nam nam nam. Mükemmel. Oo, burası da neler varmış lan burada. Ben nasıl çıkacağım buradan? Kaydırak var mı ya? Kayayım biraz. Sınıf var. Sınıf. Alt ağzı olsun lütfen. Şurada oturaklar var. Oturabiliyor muyum? Tabii ki de oturamıyorum. Niye oturabileyim? Da bir de sana. He, tamam. Şerif, şerif. Oyundan nefret ediyorum. Çanakkale içinde vurdular beni. Canı. Bak bu kız. Katil lan bu kız. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar biri bana yardım etsin. Katil var. Kaç. Az önce ne olduğunu ben bile anlamadım. AFK lan. Ana burada bir kişi daha yatıyor. Arkadaşlar çok mu rahat Allah'ı seviyorsan ya? Bir dahakine ben de deneyeceğim. Neyse var üstünde dans edeyim. Belki uyanırsın. Şurada. Heh. Uyan. O uy. Ne oldu? Ne oldu lan? Vı. Ana bıçak ver. Abi bıçak oyuncak değildir haberin olsun. Abi oyuncak değil, bıçak oyuncak değildir kardeşim. Boyundan bıktım yine. Nam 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 nam. Boy nam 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 nam. Yından bu nam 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 nam. Yine nam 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 nam. Arkadaşlar dışarıdan bubble tea aldım. Böyle ekşi gibi tat geliyor nedense anlamadım. Çikolatalı aldım hem de bubble tea'li. Bir de nedense üstünde pembe, siyah ve beyaz. Bunun bana bubble tea olduğunu söylüyorlar. Ve bana tam 10.000 milyar dolar istiyorlar. Anlamadım ama merak ettim valla, tadını beğendim. Umarım kazıklanmamışımdır. Her neyse. Ben artık Factory alıp ben bir şerif olmak istiyorum.
Factory aldım. Şimdi şerif olmam lazım. Şerif. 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 Şerif olmak isteriz. Şerif olmak isteriz. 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 Bir şey olmadı yine. Şerif, şerif, şerif. <clears throat> Kafamı kıracağım ben. Kendi kendimi yapacağım. Yeter ama ya. Katil misin? O sanki o katil oldu. Ben çok sıkıldım. Şerif bak yanlış kişiye vuruyorsun ha. Bak ben katil değilim lan. Neyse Şerif'in kim olduğunu öğrendik. Millet rahat rahat şerif oluyor. Ben burada bir şerif olam. Ben artık Factory'den soğumaya başladım. Factory'den. Çünkü bana hiç iyi davranmıyorlar. Değil mi? Puh, bu yazık kafanı. Puh. Özellikle sana da puh. Abi sen ne oldu? Kas mı yaptın? Abi Instagram'da 2 milyon abone var biliyor musun abi? Abi. Adam takmıyor ki oğlum. Yine masum oldu.